Sulu hamur mu diyorlar işte. Kulak memesi kıya yok kulak, kulak memesi farklı bir şey. Tam olarak olan, yani elinizde tam ay tam işte olan. <laughs> İşin kötüsü boyam çok az kaldı. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk kez görüyorsan ismim Büşra, tanıştığıma memnun oldum. Bugün saçlarımı boyamaya karar verdim. Şu gördüğünüz dipleri düzeltmek istiyorum. Normalde bu saç herhangi bir işlem görmemiş. Yani şöyle mor yaparken herhangi bir işlem görmemiş. Sadece krem boyayla mor rengini elde ettim. Ve bu saç sarı rengin, sarı saç renginin dip atılmamış hali. Biraz böyle saçlarımı dinlendirmek istediğim için çok böyle uğraşmak istemedim. En azından beni e, bir ay falan idare etti. Ama şu an özellikle şu bölgeler şuraya kadar çok böyle rahatsız ediyor ve hani tek bir yerde başladığı için, hani keskin bir şekilde başladığı için beni rahatsız ediyor. Bunu biraz daha böyle geçişli yapmaya çalışacağım. Açıkçası daha önce evet geçişli yaptım ama hem boyamın, daha doğrusu açıcımın gerçekten dokuz volüm vesaire hani o kadar yüksek bir açıcıya ihtiyacım var ve şu an mesela herhangi bir market açıcısıyla boyayacağım açıkçası. Bunu hani iki kere boyadığımda, daha doğrusu iki kere açtığımda istediğim renge, istediğim tona e, ulaşacağım. Ama nasıl yapacağım bilmiyorum çünkü hani aynı yeri, aynı saç e, düzeyini tekrar tutturabilir miyim, tutturamaz mıyım bilmiyorum. Ama bunu deneyeceğim. Tutturabilirsem de e, güzel olur. Tutturamazsam da canım sağ olsun diye düşünüyorum. Ve e, artık videoya geçebiliriz. Ben şimdi üzerimi değiştireceğim. Sonradan tekrar görüşürüz. Evet, e, şu an gözden çıkarttığım bir üst ve bir altla karşınızdayım. Bir de yere şey serdim, örtü serdim ki yer kirlenmesin. Şimdi e, ben konuştum, konuştum, konuştum ama hani açısını sevmediğim için kameranın tekrar size aynı konuşmayı tekrar yapacağım. Ben şimdi boşalttım bu e, açıcıyı. Bu açıcı hakkında çok böyle konuşmak istemiyorum. Herhangi bir e, market açıcısı alabilirsiniz ama gene de fotoğrafını çekip şuraya bir yere, hani nerede boşluk varsa oraya koyacağım. E, böyle. <laughs> Şimdi hala daha tabii ki de fırçamı bulamadığım için normal boya fırçasıyla yapıyorum. Şöyle bir şey de söylemek istiyorum. İlk kez yapacaksınız, ilk kez saçınızı açacaksınız. Birinden yardım almanız sizin için daha iyi olur. Yani e, arkaları olsun, en azından böyle bu işleri bilen bir insanla yapmanız sizin için çok çok iyi olacaktır. Yani benim böyle konuştuğuma bakmayın. Ben ilk kez saçlarımı boyadığım zaman açmaktan başladım. Yani normal renk değil de saçlarımı açarak başladım.
Ama hani ben saçlarımı yaka yaka, hani tamam yanmadı, kopmadı vesaire ama zarar göre göre ben öğrendim bunları. En azından siz e, bu şekilde öğrenmeyin diye böyle bir dipnot geçmek istedim açıkçası. Şimdi ben şimdi ben açıcımı hazırladım. Bu şekilde olması gerekiyor açıcının kıvamı. Böyle hamur ama böyle e, sulu hamur mu diyorlar işte. Kulak memesi kıvam, yok kulak, kulak memesi farklı bir şey. Neyse, anladınız siz. <laughs> O şekilde olması gerekiyor. Şimdi yavaştan aynamı karşıma alacağım ve yavaştan saçlarımın diplerinden başlayacağım. Bu sefer enseden değil de şu dip kısımlarından başlayacağım ve inceliklerini yapabildiğim kadar size anlatmaya çalışacağım. O zaman hadi geçelim. Hoppa. Şimdi şu bölümden başlayacağım ama saçlarımı tabii ki de ayıracağım. Şöyle yapacağım. Ayıramadım. Ayırıyorum. Ayıramadım. Ya da ayırdım ya. Ha. İşte. Şöyle yapıyorum. Evet. Bilmiyorum kameradan belli oluyor mu ama şu bölgeyle şu bölge aynı değil. Ben de o bölgeyi eşitlemeye çalışacağım. Çalışacağım daha çok. Şimdi şuradan başlıyorum. Eldivenlerimi giyeceğim ve artık yavaştan yavaştan başlayacağım. Hadi gazamız mübarek olsun. Umarım güzel olur. Bakacağız şimdi. Şimdi acaba krepe mi diyorlardı? Ondan mı atsam yoksa normal tarakla mı geçsem? Onda biraz böyle kararsızım tabii ki de. Ama herhalde sadece şu bölgeye krepe atacağım. Bir de şu eldivenleri acaba devler için mi yapıyorlar? Gerçekten anlamıyorum. Acaba içinizde bu eldivenlerin tam olarak olan, yani elinizde tam ay tam işte olan <laughs> acaba bu eldivenler kimlerin eline tam olarak oluyor? Bunu söylemeye çalıştım. Neyse, artık başlıyorum. Öncelikle şöyle küçük küçük ayıracağım. Sadece şu bölgeye yapacağım. Çok böyle özenmeyeceğim. Ya da yapmasam mı ya? Ne, ben yapmamaya karar verdim. Direkt şu tarakla işimi göreceğim. Çünkü hani şu bölgeye de falan hani yapmak istiyorum. Şimdi tarağı şöyle sürüyorum. Çok az sürüyorum. Ve bu şekilde taramaya başlıyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Herhalde yapamayacağım ben ya. Günün sonunda umarım tüm saçımı boyamış olmam. Şöyle yapıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle kafama göre yapıyorum biraz. Çünkü hani böyle biraz dağınık olsun ki hani doğala daha yakın olsun. Gerçi mor rengi doğal bir renk değil ama biraz daha böyle geçişli olsun diye üstün körü yapıyorum. Bazı yerleri yapıyorum, bazı yerleri yapmıyorum. Bazı yerleri dibine kadar yapıyorum, bazı yerleri es geçiyorum falan. Yani düşünceme göre olacak ama hani tam olarak tabii ki de saçım açılırsa, yani ikinci bir kat gerekmezse gerçekten güzel olacak ama ona da bakacağız. Bu arada arkalarını ve şu dip kısımlarını çok fazla önemsemeyeceğim. Ee, bunu direkt şöyle alacağım ve süreceğim. Çünkü buraları çok böyle geçişli olmasa da olur. Sadece benim dediğim gibi, e, üst kısımları, yani şu bölgeye olsa benim için yeterli. Şöyle yapıyorum. Şöyle bırakacağım. Şurayı mesela dibine kadar yapıyorum ama şuraları böyle alacalı bulacalı bırakıyorum. Şöyle geçiyorum. Şimdi diğer tarafa geçeceğim. Diğer tarafa da aynı şekilde yapacağım. Ona da yani şu anlık boyam yetiyor gibi. Daha doğrusu açıcım yetiyor gibi ama çok da belli olmaz. Şu an altta pembe renk olduğu için, pembeyle karıştırdığım için bu rengi alttan pembelerim çıkıyor. Yani aslında pembe, şeker pembesi yapsam mı saçımı diye düşünmüyorum değil ama bilmiyorum, bakacağız. Yani bu video sonunda mor yapacağım dedim ama mor yapmaya da bilirim, yani pembe de yapabilirim. Ama böyle çok cırtlak bir pembe değil de böyle güzel bir pembe yapabilirsem yaparım. Yoksa dediğim gibi mor boyayla karıştırırım falan filan bir şeyler yapacağız şimdilik. Ee, bu arada ben normal e, boya fırçasıyla yapıyorum. Çünkü hani fark ettim ki taraktansa bu benim için daha kolay oldu. Yani şöyle sürdüğümde şuraya mesela istediğim gibi yönetebiliyorum. Şöyle yapabiliyorum dibe kadar falan. Benim için iyi oluyor. O yüzden bununla devam edeceğim. Yani çok garip, evet, kabul ediyorum. Ama yani ben bununla daha çok rahat ediyorum. O yüzden bu şekilde olacak. Özellikle şu bölgeye özen göstereceğim. Belki şu iki bölgeyi tam olarak boyayabilirim. Onu da video sonunda karar vereceğim. Şimdi şu bölgede Şöyle yapıyorum. Bu arada sizle de sohbet etmek istiyorum ama böyle şeylerde mesela bir sorunuz olsa, soru cevap yapma gibi bir olanağım olsa, e, yapardım. Ama hani takipçim daha çok fazla olmadığı için soru, soru soran da yok. O yüzden, e, beni Instagram'dan takip ederseniz bu tarz videolar isterseniz soru cevap şeklinde ya da danışmak istediğiniz bir konu olabilir. Bunun hakkında, e, bir video çekerim. Ve ben şeyi de çok seviyorum bu arada. Hani, e, videomun fikrine siz karar verin. Yani bu gerçekten beni daha çok mutlu ediyor. Çünkü hani sizle hem, e, iletişime geçmiş oluyorum. Yani o şekilde hissediyorum. Ve hani <clears throat> çok da eğlenceli oluyor ya. Bence o şekilde. Şu an mesela ben kendi kafama göre kendi istediğim içeriği, e, çekiyorum. Ama mesela siz bir içerik isterseniz onu da seve seve yaparım. Yani daha eğlenceli olur. Hem, e, nasıl desem takipçilerimle etkileşim, aa, etkileşim diyemedim. Etkileşim halinde olmuş olurum. Bu beni mutlu eder. E, böyle. Instagram hesabımı da aşağıda bir yerde bulabilirsiniz. Büyük ihtimal açıklama bölümünde olabilir ya da ara ara zaten Instagram hesabımı koyuyorum. Oradan da bulabilirsiniz beni. Bu arada YouTube'a yeni başlamak isteyenler için ileride bir video çekeceğim. Yani şöyle, e, şu anki yaşadığım sıkıntılar ve düşüncelerim hakkında. Çünkü çok fazla böyle bırakmayı düşündüm. Dedim ki hani izlenmiyorum, neden devam ediyorsun diye çok düşündüm ve biraz böyle sizin için, e, motive amaçlı bir video çekmeyi planlıyorum. Hem, e, YouTube'a başlamak isteyenlere motivasyon olur, hem de bu iş böyledir, e, demek istiyorum. Şu an tabii onun için çok erken. Çünkü herhangi bir kemik kitleye ulaşmadım. Herhangi bir izlenmeye ulaşmadım. O yüzden bu biraz daha böyle ileride olabilecek bir şey. Belki bir dahaki yıl olabilir. Bu tarz videoları çok arıyorum. Yani motivasyon adına, hani bırakmamak adına çok fazla arıyorum. Ve, e, bulamıyorum açıkçası. O yüzden belki de ilk ben yapabilirim. İlla ki vardır böyle videolar ama ben açıkçası çok fazla bulamadım. Ben de bir de şöyle bir durum var. Yani biraz böyle sizle sohbet etmek istiyorum açıkçası. O yüzden konudan konuya atlıyorum. Şu anki mesela, e, benim yanımda olan insanlar, gerek çevrem olsun, gerekse hiç tanımadığım insanlardan gelen destekler olsun. Bunları kesinlikle unutmuyorum. Yani ileride mesela gerçekten kariyer olarak YouTube'u e, düşündüğüm zaman hani böyle para değiştirmez falan filan diyorum ama beni değiştirir yani, onu biliyorum. Tabii samimiyetimden bir şey kaybetmem ama hani e, şimdi mesela influencerların şeylerine bakıyorum. Instagram hesaplarına falan bakıyorum. Bazen canlı yayın yapıyorlar. Bazen ise hani herhangi bir YouTube e, videosunun altına yapıyorlar. Yani çok fazla alıyorsun, çok fazla ediyorsun. Yani bazen mesela insanları anlayamıyorum. Evet, yapabiliyor, edebiliyor. Sen de yap, sen de et. Yani şu an mesela maddi olarak çok böyle sıkıntılı dönemimdeyim. Ve hani bunu mesela kimseye bağlamıyorum. Bağlayabileceğim bir yer varsa, bir mecra varsa bu influencerlar değil de yani devlet olur. Çünkü hani çok fazla mezun veriyor ama iş olanakları maalesef ki yok. Ee, yani bunu mesela influencerlardan ya da herhangi bir insandan çıkartma çok saçma geliyor bana. Yani ben de mesela gerçekten e, maddi durumum kötü değil ama hani şu anlık bir çalışmıyorum, hani nasıl desem bir maaşım yok. Yani daha çok ondan bahsediyorum. Bu konuda mesela sıkıntı çekiyorum, düşünüyorum ne yapsam ne yapsam diye. Ama bunu herhangi bir influencer'a ya da başka birine şey yapmıyorum yani, alan alsın etsin. Yani bu bizi ilgilendirmemeli diye düşünüyorum. Böyle. Yani olur da ileride bu e, kanalda gerçekten büyürsem falan bunu söylemiş olayım ben. Yani bu samimiyetimden şu an zaten ben kendimi samimi hissetmiyorum. Çünkü hala daha biraz böyle e, nasıl desem açtım bunu. Ama hala daha geriliyorum. İster istemez geriliyorum. Çünkü daha çok yeniyim. Daha önümde bir sürü zaman var bunu aşmam için. Ve hani kendimi tam olarak yansıtamıyorum. Biraz daha böyle geriliyorum. Biraz daha böyle hani sessiz sakin. Normalde sessiz sakin bir insan değilim. Ee, bu şekilde görünüyorum. Bu istemsiz olan bir şey. Ama hani bu mesela ileride, şu an mesela biraz daha böyle açıldım. Gene gülebiliyorum, eğlenebiliyorum ama hani ileride bu daha iyi olur. Daha çok kendim gibi davranırım. Ve kendim gibi davrandığımda beni daha çok seversiniz diye tahmin ediyorum açıkçası. Çünkü böyle neyse kendimi övmek istemiyorum ya. Öyle işte.
Beni Instagram hesabımdan lütfen takip edin. Artık takip edin çünkü e, size yararlı olabilecek bir sürü şey paylaşıyorum. Paylaşmaya çalışıyorum. Elimden geldikçe bunu yapmaya çalışıyorum. Ve artık mesela e, emeklerimin karşılığını almak istiyorum. Böyle. Biraz böyle içimi dökmek istedim. Ee, şunun hakkında da konuşmak istiyorum. Şu an pandemi dönemindeyiz. Herkes çok sıkılıyor. Herkes çok bunal, bunalıyor. Ve hani e, bu arada ben ışığımı açmadım. Onu fark ettim. Bir saniye açıp geleyim. Ne diyordum? Herkes çok bunalıyor. Herkes çok darlanıyor yani. Gerçekten ben bu dönemde hiç olmadığım kadar depresif bir haldeyim ki normalde hani sürekli iyi düşünen arkadaş çevrenizde illaki vardır. Sürekli iyi düşünen, sürekli pozitif olan insanlar vardır ya, ben o insanlardandım. Ama bu pandemi döneminden, üniversite e, yıllarımın bitmesinden ve hala daha iş bulamayışımdan dolayı hani bir çıkmaza girdim derler ya. İşte tam da o şekilde oldu bende ve hani kendi enerjim artık kendime yetmemeye başladı. Yani bunu mesela bir dönem olduğunun farkındayım. E, hala daha umutluyum. Ama bu insanı gerçekten çok fazla yoruyor. Ama bunu dediğim gibi kimseye bağlamıyorum. Yani biz mesela bir şey istersek gerçekten olur. Buna inanıyorum. Ya da bir insan bir şey gerçekten çok isterse bu olur. Sadece istikrarlı olması ve bunu gerçekten istemesi ve harekete geçmesi tabii ki de yeterli diye düşünüyorum. Yani sadece mesela illaki beni izleyen insanlarda bu vardır. İllaki canınız sıkılıyordur. Biraz böyle motivasyon amacıyla bu sözleri söylüyorum. Böyle. Yani darlanmayın gençler. Gelin istiyorsanız hep birlikte spor yapalım. Bu arada sporla alakalı da bir video çekeceğim. Bu büyük ihtimal bu hafta yüklediysem bir dahaki hafta ya bu e, videodan önce ya da bu videodan sonra Chloe Ting ile alakalı bir video gelecek. Yani çok böyle abartıldığı gibi direkt böyle yapılabilecek bir challenge değil bence. Kendimce fikrimi söyleyeceğim. Ben açıkçası Chloe Ting yapmaktan vazgeçtim. Şu an farklı bir videoyla, farklı bir uygulamayla devam ediyorum. Ve iki haftada sadece üç kilo vermişim. Daha doğrusu sadece iki haftada üç kilo vermişim. Bu şekilde söyleyebilirim.
Şu an çok güzel gidiyor. Yaklaşık iki gündür falan yapmıyorum çünkü bazı işlerim var. O yüzden biraz erteliyorum. Ya bugün yaparım ya da yarın kesinlikle yaparım. Bu arada mesela arkadaş edinmeniz de çok önemli. Ben ne kadar uzak olursa olsun Erzurum'daki üniversitedeki bir tane arkadaşımla birlikte FaceTime yaparak gayet güzel sporumu yapıyorum. O beni gaza veriyor, ben onu gaza veriyorum vesaire derken ikimiz de zayıflıyoruz. Gerçi o çok böyle şey ihtiyacı yok zayıflamaya ama biraz böyle sıkılaşmak istiyor. O yüzden beraber yapıyoruz. Ben kilo verirken o da birazcık sıkılaşıyor. Yani şu an mesela çenem düştü, farkındayım. Ama ne yapayım, böyle hani sadece arkaya müzik koyup hızlandırmak istemiyorum. Artık bu bölümü de aç, e, aşmak istiyorum. Yavaş yavaş biraz sizle muhabbet etmek istiyorum. Öyle. Çünkü bu dönemde gerçekten bilmiyorum yüzüme yansıyor mu ama muhabbet etmeye ya da dertleşmeye gerçekten çok ihtiyacım var. Ha, tabii e, çevremde dertleşeceğim ya da mesela derdimi anlatacağım çok insan var ama yani siz de benim arkadaşımsınız. O yüzden böyle kısa bir özet geçmek istedim açıkçası. Bu arada haftada iki video atmayı düşünüyorum tekrardan. Ama bunu mesela konu bulamadığım için, yani çekmek değil de konu bulamadığım için şu anlık haftada birle sınırlandırdım. Ama ilerleyen zamanlarda biraz daha buraya ağırlık verip en azından iki günde bir olmasa bile haftada iki kez video atmayı düşünüyorum. Çünkü hani sizlere şu an mesela ulaşmadığım, sesimin ulaşamadığı insanlara daha erken ulaşmak istiyorum. Evet canlarım, şimdi saçlarımı yıkadım. Birazdan açacağım ama açmadan önce hem saçlarım biraz böyle şey olsun, kurusun. Hem de boyamı hazırlayayım, ondan sonra açacağım. Bu arada aynadan yansıyor e, önümdeki rezalet ama kusura bakmayın çünkü ya artık bendensiniz, sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Yani yapacak bir şey yok. Boya falan ya da işte video falan çektiğim zaman böyle oluyor. O yüzden çok fazla kasmıyorum. Siz de kasmayın. Şimdi saçlarımı açıyorum. Hazır mısınız? Büşra gene turuncu oldu. Ama kontrol bende. Ee, işte durum bu. Şimdi atayım da ne olacak ya? Böyle atayım, bir şey olmaz. Bence, bence bir şey olmaz. Şimdi fark ettiyseniz ki fark edilmeyecek gibi değil. Ee, şuraları turunculaştı. Gayet beklediğim bir şeydi. O yüzden sadece şu bölgeye tekrardan geçeceğim. Yani şöyle geçeceğim. Çok böyle arkalarıyla uğraşmak istemiyorum açıkçası. Arkaları da Arkaların, arkalarına şuradan bakacağım. Yani yine arkaları idare edilecek seviyede. Belki arkalarına son bir kez geçerim. Ama benim önceliğim dediğim gibi şuraları olacak. O zaman tekrardan başlayalım. İlk önce tarağımı alayım. Saçlarımı bir güzel tarayayım. Normalde çok fazla taramayı sevmiyorum bu arada ıslakken. Çünkü hani saçlarım kırılıyor. Ama şu an taramam gerekiyor diye düşünüyorum. Neyse, o zaman çok fazla lafı uzatmak istemiyorum gene de. Başlayalım. Şimdi saçlarımı açtım ama çok böyle aman aman açılmadı ki görüyorsunuz. Ama direkt e, açılmasa da açılsa da açılmasa da artık boyamak istiyorum çünkü çok sıkıldım. Şu an gördüğünüz gibi turuncu kaldı ve ben üç kere bu açıcıyla açtım. Normalde Blonde Me olsaydı gerçekten bir seferde açardı ama maalesef açıcının azizliğine uğradım. Normalde açardı ama hani şu an açmaya tuttu. O yüzden şöyle kaldı. Şimdi size e, boyalarımı göstermek istiyorum. Şu an belli olmuyor ama Jeans Color'ın bir boyası. Ben size görsel olarak şu yanlara falan koyarım. Bunları kullanacağım. Şu ikisini e, karıştıracağım. Evet canlarım, ben bir hata yaptım ve e, saç kremim bittiği için dedim ki mor şampuan kullanayım. Ne olacak ki dedim. Ve evet, hata yaptım. İşin kötüsü boyam çok az kaldı. Ve sadece bu iki boyayı birleştirerek e, saçlarımı boyayacağım. Yani tutacağını düşünüyorum çünkü inşallah tutar. <laughs> Vallahi gerçekten şu an moralim bozuldu. Evet. Neyse, şimdilik bu iki boyayı kullanacağım. Tamamını kullanacağım. Yani çıktığı kadarıyla saçlarımı boyuyorum. Kesinlikle yetmeyecek ama e, boyaların dibini sıyıracağım. Yani yapabileceğim, yani yapabileceğim pek bir şey yok şu an. Ay gerçekten moralim bozuldu kız. Şöyle yapıyorum. Ve artık artık bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, yapacak bir şey yok. Haydi bismillah diyerek e, saçlarımı böyle boyuyorum.
Şu an gerçekten kamerayı falan unuttum. Saçlarımı <laughs> kurtarmaya bakıyorum. Ama şu an rengini aldı. O yüzden içim rahat. Tabii şu bölümünü falan unutmamam lazım. En başarısız videomu yapıyorum. Yani hatta başarısız tek videomu yapıyorum. Yani iddialı olmak gibi olmasın ama gerçekten başarısız tek video. Şöyle aralarına bakıyorum. Boyamadığım bir yer kalmış mı diye. Kalmamış. Gayet başarılı bir e, boyama işlemi, başarılı gibi bir boyama işlemi oldu. Son rötuş olarak şu bölümlere biraz daha eflatun ekliyorum. Ve yarım saat, bir saat falan bekletip gün ışığında size fotoğraflarını ve videolarını atıyor olurum. Çünkü saat epey geç oldu ve artık gerçekten uyumam lazım. Yaklaşık bir üç dört saattir falan bununla uğraşıyorum. Çünkü üç kere açtım saçımı ama kesinlikle açılmadı. Ee, yani daha önce hiç açmasaydım derdim ki evet benden dolayı açamadım ama yaklaşık iki yıldır bir fiil her ay e, diplerimi açarım. Şu an açamadım. Yani olmayınca olmuyor ama bence başarılı bir boya oldu. Yarın o zaman yeni saçlarımla sizi karşılıyor olacağım. Yarın görüşürüz.